Vekilim T V olarak Karabağlar'dayız. Atlas Genç İş Adamları Derneği'nin iftar çadırındayız. Ramazan'ın bugün ilk günü, otuz gün boyunca Vekilim T V'de Ramazan nasıl yaşanır onu göreceksiniz. Vatandaşlarla birlikte olacağız, iftara katılacağız, sahura katılacağız. İnanılmaz keyifli geçecek. Birazdan mahalle muhtarlarımız yanımızda olacak. Peker Mahallesi muhtarı yanımızda olacak. Ee, diğer mahalle muhtarlarımız yanımızda olacak. Sevgili Kemal Altan burada. Sevgili Songül Yörek röportajlar yapacak. Ben buradayım Evrim Çamlık olarak. Lütfen bizi izlemeye devam edin.
Vekilim T V izleyicileri, şu anda e, Maliyeciler Mahallesi muhtarı ve e, Peker Mahallesi muhtarlarıyla beraberiz. Hep beraber on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'in ilk iftar yemeğinde beraberiz. Evet Sayın Muhtarım, e, mahallenizle ilgili ve bu e, iftar çadırıyla ilgili biraz bilgi, bilgi verir misiniz?
Bu çadırı hazırlayan bütün iş adamlarımızdan ve buraya emeği geçen bütün yetkililere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böyle bir çadırı vatandaşlarımıza sundukları için. Bütün vatandaşlarımızdan da zengin yani iş adamlarımızdan böyle çadırlara katkı sağlamalarını özellikle kendilerinden istirham ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet e, Sayın Ferhat Bey, buyurun.
Öncelikle herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Allah bayrama kavuşturmayı nasip etsin. Ee, tabii ki Atlas Derneği'nin bir üyesi ve mahalle muhtarı olarak böyle bir çadırdan biz de gurur duyuyoruz. Burada Karabağlar halkına değil, e, yani herkese hitap ediyoruz. Herkes gelip buradan yemeğini alabilir. Burada günde beş yüz kişiye iftar veriyoruz. Ayrıyeten beş yüz kişi de dışarıda e, iftar verdiğimiz yerlerimiz var. E, burada e, Peker Mahalle Muhtarım da dediği gibi e, tabii ki maddi durumu iyi olan vatandaşlarımızın, iş adamlarımızın burada e, sadece beş T L bir iftar bedeli olarak e, katkıda bulunmalarını ben de bekliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Değerli seyirciler, e, birazdan Ramazan'ın ilk iftar yapacağız. Top patlayacak. E, katılan, katılmayan, uzaktan gelen, gelemeyen bütün herkesin Ramazan-ı Şeriflerini kutluyoruz. Ve bu tür etkinliklerin, bu tür e, güzel adetlerimizin devamını canı gönülden diliyoruz. Bütün e, iş adamlarımızı da bu etkinliklere davet ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin efendim.
İyi akşamlar. Vekilim T V olarak efendim Maliye e, Mahalle Muhtarı Fahrettin Yöre'ye sormak istiyorum. Sizin mahallenizde de böyle çalışmaları devam ettirmek için herhangi bir çalışmanız var mı Sayın Muhtarım?
E, tabii ki ben de her mahalle muhtarı gibi benim mahallemde de böyle bir etkinliğin olması için e, uğraşıyorum, istiyorum. Fakat imkanlar kısıtlı, e, yer önemli, çadır önemli. E, tabii ki bu işin mali bir boyutu var, kolay değil. Burada e, KAGİAD olsun, Atlas İş Adamları Derneği olsun. Bu konuyu tabii dernek olarak bir şekilde açmışlar. E, de, destekleri var. Biz de destek bekliyoruz ki mahallemizde bizim de çadırlarımız olsun. Biz de beş yüz kişiye, altı yüz kişiye iftarlar verelim hep beraber bir coşku içerisinde. Ramazanımızı hep beraber geçirelim, bayramımıza kavuşalım. Temennim bu benim de yani.
Tüm iş adamlarından destek bekliyorum diyorsunuz.
Evet, evet.
Vekilim T V izleyicileri, şu anda e, iftar çadırının önündeyiz. İftara gelmiş, on bir ayın sultanına karşılamaya gelmiş değerli vatandaşlarımızdan bir tanesiyle beraberiz. Efendi, adınız?
Sezai.
Sezai Bey, e, bu iftara çadırına daha evvel geldiniz mi? Yani böyle bir etkinliğe katıldınız mı?
Geçen yıl bir kere gelmiştim, bugün de ilk seferim.
Bu tür e, etkinliklerin olmasını ister misiniz devamlı?
Tabii canım, ne mutlu, şuraya bak. El alemle, herkesle, cümle cemaat, Müslümanla iftar ediyorsun. Bundan iyi bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Hayır, bundan iyi bir şey var mı?
Doğru, yok. Doğru söylüyorsun.
Mesele yok.
Bütün vatandaşlar, değil mi?
Tabii.
Herkes iç içe.
Tabii tabii.
Abi, kardeş, abla, teyze, öyle mi?
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
Ya çoluk çocuk hepsi cümle alem iftar açıyorlar.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Bundan mutlu bir şey olur mu?
Biz de diyoruz ki Allah kabul etsin Ramazanlarınızı.
Amin cümlesini. Cümlesini amin.
Evet. E, bizi izlemeye devam edin.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, insanlarımız orucunu açmak üzere. Biz de burada Allah kabul etsin diyoruz öncelikle hepinize. Efendim afiyet olsun.
Sağ olun. Çok memnunuz. Daha bundan iyisi can sağlığı.
Faaliyetler devam etsin mi otuz gün boyunca böyle?
Niye etmesin? Tabii ki de. Yok, bu benim ilk e, ilk kez katılıyorum. Evet.
Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Efendim siz ne hissediyorsunuz?
Vallahi ben de ilk katılıyorum. Bu annemin iftar yemeği oluyor. Annem üç dört gün önce vefat etti. Onun için biz veriyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Yani ilk defa böyle bir şey katılıyorum. Herkes böyle bir şey yapsa çok iyi olur.
Ee, siz mi veriyorsunuz şu anki yemeği?
Benim veriyorlar, evet. Annem adına.
Anneniz adına.
Evet, annem adına veriyoruz.
Allah kabul etsin.
Tamam.
Allah rahmet eylesin. Efendim görüşmelerimiz tekrar devam edecek. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
Sayın izleyiciler, şu anda iftar çadırının içindeyiz. E, iftar yapan aileler, çocuklar, dedeler, yaşlar, büyükler, yediden yetmiş yedi herkes burada. Ve o kadar güzel bir şey ki, o kadar güzel bir şey ki herkes birlik beraberlik içinde Ramazan-ı Şerif'in ilk iftarını burada karşıladılar. Şimdi şurada bir ailemiz var, bir hanımefendi var. Ona soralım bakalım.
E, yediği yemekler nasılmış, neymiş, efendim iftarını nasıl tutmuş. Evet, isminiz, önce isminiz.
Yemekleri Nilüfer Cengiz.
Evet.
Yemekleri çok güzel. Allah kabul etsin.
Evet.
Allah verenlerin de hayrını kabul etsin. Hani evimizde yapmak da güzel ama böyle kalabalıkta yemek daha güzel olduğu için çocuklarla birlikte geldik işte.
Her sene, her sene geliyor musunuz?
Valla geçen sene geldik ama devamlı gelemiyoruz arada.
E, yemeklerden e, gördüğümüz kadarıyla e, baklava var, mercimek çorba, pilav ve etli türlü var. Evet, gayet güzel, çok güzel bir yemek. E, vatandaşlarımızın imkanına sunulmuş vaziyette. E, burada görüyorsunuz bütün herkes, çoluk çocuk herkes iftarını yapmış vaziyette, yapıyorlar. E, ne diyelim? Yapandan edenden Allah razı olsun ve bunların devamını dileyelim. İnşallah bütün herkes görür ve bu tür yardım etkinliklerine e, vesile olur. Teşekkür ediyoruz. İzlemeye devam.
Şimdi Kemal Altan'a ve Songül Yöre'ye soracağım. Röportajlar yaptılar. Nasıl buldular? Burası inanılmaz bir kalabalıkta. Yemeklerin kalmadığı söyleniyor. Biz bile su bulamadık desek yeridir. Sevgili Kemal, nasıl? Nasıl gördün?
Vallahi e, birlik beraberlik her zaman ol, olduğu gibi bir Türk insanının ihtiyacı var. Bu birlik beraberliklerde, bu tür etkinliklerde belli oluyor. Biz e, bütün iş adamlarımızdan, herkesten e, bu tür birlik beraberliklere katılmalarını istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Teşekkür ederim. Bu kadar yani.
Sevgili Songül, sen röportaj yaptın. Neler diyorlar?
Efendim röportaj yaptım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buradaki e, tüm iş adamlarına, emeği geçen herkese biz Vekilim T V adına e, çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir program olduğuna inanıyorum. Özellikle Ramazan ayı e, Müslüman aleminin dini inançları, burada orucun birlikte toplum içinde açılması. Ha biz doyduk mu? Hayır efendim değil ama halkımız doydu. Biz onları görünce mutlu oluyoruz. Bu kadar.
Sevgili Vekilim T V izleyicileri, Ramazan Vekilim T V'de yaşanır. Bizi izlemeye devam.